İzin verir misin? Hayır veremem. Ne oluyor ya? Ben hanım dua okunurken seni orada görmek istemediğini açıkça söyledi. Çocuklar da istemiyor. Biz de. Seni kimse istemiyor. Size ne? Benim Zerrin Hanım'a karşı görevim bu. Zerrin Hanım'a karşı tek görevin bu ailenin hayatından çıkıp gitmen. Kim diyor ya bunu? Kim diyor? Sen nasıl Zerrin Hanım'ın adına konuşuyorsun ya? Kimsin sen? Kimsin de bana bunları söylüyorsun? Ben 30 yıldan fazla süredir bu ailenin ve Dündar Bey'in Sen Dündar'a aşık mısın? Ne? Bu nasıl? Çıldırdın mı? Ne olur Allah aşkına söyle ya. Dündar'a aşık mısın sen? Hay hani ne bu böyle? Dündar Bey aşağı, Dündar Bey yukarı. Kraldan çok kralcılık. Ha? Ne oluyor? Hayırdır. Nasıl? Nasıl böyle çirkin bir soru sorarsın? Hayır yani adam beni eşi olarak seçmiş. Nikahı da kıymış. E ben de artık bu evde yaşıyorum. Burası benim evim değil mi? Evimde kimse bana ne yapacağımı söyleyemez. O yüzden ben bu mevlüte katılacağım. Bunu da Zerrin Hanım için yapacağım. Şimdi çekilir misin? Geç kalmadım değil mi? Yok. Hoca da şimdi geldi. Andan indi mi? İndi. Dündar Bey. Konuşmamız gerek. Melek Hanım. Bu gizli saklı tavırlardan hoşlanmadığımı biliyorsunuz. Bu kadın. Bu kadın? Bu kadın diye eşimden mi bahsediyorsunuz? Evet. Eşiniz. Bir şeyler peşinde daha kötü şeyler olabilir görüyorum. Bunları duymak istemiyorum sizi. Daha önce de söyledim. Haddinizi bilmezseniz daha başka önlemler almam gerekecek. Sözümün hiç mi önemi yok? Selin Hanım'ın ilaçları hala duruyor. Hepsini sakladım. Uygun görürseniz Selin Hanım'a da yaptığımız gibi Yine ben halledebilirim. Doktorluk aşamaya gelene kadar. Size danışarak küçük dostlarla. Yeter ki sakin olsun. Aşırılıklar yapmasın. Sizi dinlesin. Sadece sizi. Bu kadını... Pardon. Eşinizi kontrol altına almamız... Pardon. Yani almamız şart. Bu konuyu bir daha açmayacaksınız. Bu size son uyarım. Sakın. Evelem yara venne halakna lehum mimma amilet eydina en'amen fehum leha malikun. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مخضرون فلا يحزنك قولهم انا نعلم ما يسرون وما يعلنون اولم ير الانسان انا خلقناه من نطفه فاذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم هندنا سيرفيس يفلمس kalkıp gitsin. Dündar Bey kızmaz mı? Bir şey derse benim emrim olduğunu söylersiniz. İyi akşamlar. kadının Mevlüt'te ne işi var? Ha? Hepimiz bu kadar hassasken, özellikle çocuklar. Hı? Ha? Handan Zehri'nin son günlerinde, hatta son anlarında en yakınındaki insandı. Burada olmak fazla silah. Peki. Peki. Sana yiyecek bir şey vermediler mi? Annem değil. Handan Hanım. Böyle bir gecede zerine andığımız... ...bu kıymetli gecede merak ettiğimiz bir şey var. Zerrin son anlarında sizin kulağınıza eğilip bir şeyler fısıldamış. Bir şey söylemiş. Bizlerle, Zerin'i sevenlerle, ailesiyle paylaşmaz mısınız artık? Belki bu çocukların kafasındaki soru işaretlerinde biraz olsun, kalkmasına yardımcı olur. Hı? Ne söylemişti acaba Zerin sizin kulağınıza? Halef, Selef. Efendim? Önce beni gösterdi. Halef dedi. <laughs> aa, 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 ay yok bu kadın beni delirtecek. Gerçekten beni delirtecek bu kadın. Sizden buna inanmamızı mı bekliyorsunuz? Gerçekten annem sizi kendi yerine halef olarak mı seçti bunu mu demek istediniz? Füsun hanım bence siz şansınızı hiç zorlamayın. Senin de neye inandığın umurumda değil. Bence siz ikiniz beni test etmeyin. Efendim? Kardeşim. Biraz yalnız kalsın üstüne gitme.